Son günlerde ilginç bir şekilde sosyal medya üzerinden çocukların kaçırıldığına dair paylaşımlar yapıldı. Söz konusu paylaşımlar bir anda Doğu ve Güneydoğu illerinde yayıldı. Ancak çoğu insanda tedirginliğe neden olan olay paylaşımlar asılsız olduğu ortaya çıktı. Adı geçen illerin emniyet müdürlükleri paylaşımlarla ilgili açıklama yaptı.
Doğu ve Güneydoğu bölgesinde son günlerde sosyal medyadaki paylaşımlarla ortaya atılan çocuk kaçırma söylentileri fazlasıyla yaygınlaştı. Hafta sonundan bu yana bazı sosyal medya hesaplarında kimliği belirsiz bir kişinin fotoğrafı paylaşılarak farklı illerde çocuk kaçırdığı yönünde paylaşımlar yapıldı. O illerden biri de Van'dı. Konuyla ilgili Van Emniyet Müdürlüğü bir açıklama yaparak sosyal medyada yer alan çocuk kaçırma paylaşımlarının asılsız olduğunu kaydetti. Açıklamada Van, Diyarbakır, Şanlıurfa ve Kırıkkale gibi farklı illerde çocuk kaçırma paylaşımlarının gerçeği yansıtmadığı belirtildi. Bununla ilgili müdürlüğümüze ve adı geçen illerimizdeki emniyet müdürlüklerimize yapılan herhangi bir şikayet ya da mağduriyet başvurusu bulunmamaktadır. Provokasyon amacı güdülerek ilimizin güvenliğini ve huzurunu hedef alan ve olumsuz algı oluşturmaya yönelik sosyal medya üzerinden yapılan bu tür art niyetli çocuk kaçırma paylaşımları gerçeği yansıtmamaktadır. Benzer açıklamalar diğer illerin emniyet müdürlüklerinden de geldi. Söz konusu paylaşımlarla ilgili Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre kentte çocuk kaçırılması olayının yaşanmadığı, söz konusu iddiaların asılsız ve kamuoyunu yanıltmaya yönelik girişimler olduğu öğrenildi.